Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Optimar Araştırma Şirketi, yerel seçimlerde en çok merak edilen illerin başında gelen İstanbul için yapılan son anketin sonuçlarını açıkladı. Türkiye Pazar günü yapılacak yerel seçimlere kilitlendi. Anket şirketleri, 31 Mart yerel seçimlerine ilişkin halkın nabzını yoklayarak son verilerini paylaşmaya devam ediyor. Optimar Araştırma Şirketi Başkanı Hilmi Daşdemir, yerel seçimlerde en çok merak edilen illerin başında gelen İstanbul için yapılan son anketin sonuçlarını paylaştı. Anket sonuçlarına göre Murat Kurum İstanbul'da seçimleri kazanan isim oluyor. Birinci sıradaki aday %43,6, ikinci sıradaki aday ise %43,2 oy oranına sahip.